Hava ne kadar soğumuş ya.
<laughs> Evet, bayağı.
Yani dondum resmen. Ama ben hep üşürüm biliyor musun? Yani ellerim hep buz gibidir benim.
Bakayım.
Aşk kaç
Aa,
Yok yok gerek yok. Ben arabayla
büyümden,
al olsun.
gideceğim zaten. Fatih gerek yok.
Olsun.
aşk dön ölümden,
Tamam. Teşekkür ederim.
aşk bir sebepten gel gir dünyama. Aşk dön ölümden, bir sebepten gir dünyama.
Neydi bu şimdi?
Aşk dön ölümden, geç tenimden,
İçimden gelen bir şey. Ne bir sürü şey.
Tamam.
gel gir dünyama.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aşk vur yürekten, aşk yak gönülden, aşk geç tenimden, gel gir kanıma. Aşk dön ölümden, bir sebepten gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
İyi ki varsın.
Gel artık, sözüm sabrım kalmadı. Beni duysana, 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 duysana.
Sen de.
Aşk dön ölümden, Bir sebepten gir dünyama. Aşk dön önümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Fatih,
Anne.
dalmışsın, hayırdır?
Bilmem, farkında değilim.
Bir şey mi oldu oğlum?
Ne oldu anne? Bir şey olmadı. Farkında değilim diyorum. Bilmiyorum.
Hayır, gülümsüyordun da.
Gülümsüyorumdur. Farkında değilim anne. Yani ben sana gittikçe farkında değilim diyeceğim ama sen...
Saçmalıyorsun diyeceğim.
Evet. Oğlum bu aralar saçmalıyor. Ne yapalım?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.